Psikopat Hayri.
Topacı en uzun süre dönen mahallenin şampiyonu olur.
Hadi Karagöz, göster kendini.
Dikkat et, fırtına senin Karagöz'ü yutmasın Hayri. Benim emektar kuzgun size iyi bir ders versin de görün bakalım.
Senin kuzgunun emekliliği geldi Kamil. Sana yeni bir topaç yapalım artık.
Sarı fırfırın boyası daha yeni kurudu. Dikkat edin, ışıltısı gözünüzü almasın. Herkes hazırsa yarış başlasın.
Ben her zaman hazırım.
Üç dediğimde. Bir, iki, üç.
Dön sarı fırfır dön.
Ah, olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım. Mert, senin fırtına kısa sürdü. <laughs>
Şimdi hava durumu sayın seyirciler. Mert'in fırtınası birkaç saniye sürüp mahallemizi terk etti.
<laughs> Üzülme Mert, sen gönüllerin şampiyonusun.
Fırtına Karagöz'ün sert bakışlarına dayanamadı.
Hadi sarı fırfır, biraz daha dayan. Yarıştan sonra birlikte topaç fırlatma antrenmanı yapalım Akın.
Ha, yapalım Kamil abi. Şu hale bak, hiç dönmedi neredeyse. Geriye sadece Kamil'in kuzgunu kaldığına göre artık kupamı alabilirim.
Ne o? Yoksa kaybedeceğini mi anladın Hayriciğim?
Ne ilgisi var canım?
Kızgın, kızgın, kızgın.
Oo, müdahale var. Yarış baştan başlar.
Niye canım? Zaten nefesi kesilmişti topacının. Biraz sakin olun bakalım.
Hah, o taş olmasa görürdük kimin nefesi kesiliyormuş.
İsteyerek vurmadım Hayri. Bahane arama.
Bahane mi? Ne olduğunu herkes gördü.
Kamil abi, Hayri abi. Ne gerek var şimdi buna? Bir daha oynarız olur biter. Akın yerden göğe haklı. Altı üstü bir oyun canım.
Ben bir daha oyun falan oynamam Kamil'le.
Madem öyle ben de oynamam.
Hadi sarılın. Bitsin artık bu dargınlık. Hı? Benden özür dilesin.
Ha bak sen. Ben niye diliyormuşum? Hem şanlı kara gözümün tam gözüne çakılı fırlat hem de özür iste.
İnatlaşma Hayri. Özür dile barışalım.
Önce sen dile.
Hayır sen.
Sen dedim.
Sen.
Sen.
Aa, yeter canım. Biz barışın diyoruz, siz yine tartışıyorsunuz.
Hiç kusura bakma Mert. Benim tadım tuzum kaçtı.
Bizim bakkala gel, ben sana bir paket tuz veririm.
Oo laflara bak Mert. Bir de özür dileyeceğim öyle mi? Gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum. Aa, hemen durumu düzeltmezsek bu küslük uzayıp gidecek Akın. Gel benimle.
Ha?
Hmm. Bu kadar ağlamana gerek yok. Sadece o aptal piçlerin umurunda olma.
Sen kimsin?
Beni boş ver. Sadece. Hayri. Kardeşim.
Can dostum.
Kızlar bugün birlikte topaç oynarken Kamil'le Hayri küstü. Sonrasında mahalleye giderken Kamil cesedini gördü. Bunu burada ne oluyor anlayan var mı?
Abimle Kamil abi.
Kamil ve Hayri öyle mi?
Bir anda tartışmaya başladılar. Sonra da olanlar oldu.
Şimdi biz top oynarken hep biri eksik mi olacak? Yani tam hepimiz buluşacağız. Şimdi RAFADAN TAYFA dağıldı mı abi?
Hala beni duyuyor musun?
Hayri.
Gördün mü? Eğer onu görürsen hemen oradan kaç çünkü Sevim'den öğrendiğime göre öldürmüş ve çok öfkeliymiş.
Kamil'i Hayri.
Hemen benim evine gel, bu sorunu halletmemiz gerekiyor. Eğer halledemezsek çok kötü olur.
Tamam hemen geliyorum Mert.
Rafadan iki, siz ne yapıyorsunuz? Tamam.
Ben kaçıyorum tamam.
Görev yerinizi neden terk ettiniz? Tamam. Of, böyle mi konuşmuştuk sizinle? Tamam.
Ha? Sen
Sen nasıl geldin buraya?
Hayri ne yapıyorsun evladım, gelme üstüme lütfen.
Artık çok geç Saadettin Usta.
Mert orada mısın? Kamil ortada yok. Hala abla Mert abimi öldürdü ve kaçtım.
Hayri.
Hemen Sevim ablaya söyle, Basri amcaya gidip bu olayı çözmemiz gerek.
Sen de mi ölmek istiyorsun Yumak?
Akın. Kozan daire sonrası sakın gireyim deme. Benden söylemesi. Ama ya buraya saklandı? Merak etme sen, orada değillerdir. Hadi kal sağlıcakla.
Kesin buraya saklandınız. Basri amca hemen aç kapıyı, yoksa senin sonun Mert gibi olacak.
Şimdi görürsün sen. Geliyorum.
Ah zavallı. Ne kadar da kolaydı seni kandırmak. Senin gibi dışlanmış zayıflıklar bulup onları işkence etmeye bayılırım. Sana sevdiklerimi geçirdiğin güzel anıları unutturdum. Yalnız acını gösterdim. Seni güçlü hissettirdim. İntikamın tatlı olduğunu söyledim. Ve sen de buna inandın. <laughs> Ama artık işim bitti. Gücünü geri alıyorum. Ve şimdi gerçek insan başlıyor. Hatırlıyor musunuz o sıcak gülüşleri ve o mutlu günleri? Ama onları geri getirmeyeceksin. Sadece izleyip canına adamı çekeceksin. Eskiden sana sadece olduğu için gülerlerdi.
Şişman.
Ama şimdi artık yalnız değilsin.
Şişman.
Çirkin bir canavarsın. Yüzün korkunç eğrilmiş, ruhun çürümüş. Eskiden bir ki bir büyücü seni eski haline döndürebilirdi ama ne yazık ki artık seni düzeltecek kimse yok. Kim ister ki senin gibi bir hayatı? Hadi gel olan gülsene, eskiden seni dalga geçerlerdi. Şimdi ise ben geçiyorum. Hadi bir şeyler yap. Aa, yapamazsın değil mi? Çünkü sen hiçbir zaman güçlü değilsin. Sadece benim oyuncağımdın.